Sayın seyirciler, bugün on iki Ekim, yani Dünya Artrit Günü. Her yaştan insanda görülebilen ve halk arasında eklem iltihabı olarak bilinen artrit uygun tedavi yapılmazsa kalıcı sakatlıklara yol açabiliyor.
Eklemlerde ağrıya, şişmeye neden oluyor. Hareket kabiliyetini kısıtlıyor. Halk arasında eklem iltihabı olarak bilinen artritler dünya genelinde üç yüz elli milyon kişinin yaşam kalitesini olumsuz etkiliyor. Her yıl on iki Ekim tarihi Dünya Artrit Günü olarak kutlanıyor.
Artrit hastaları yalnız olmadıklarını bilsinler. Bugün vesilesiyle kendilerine ulaşıyoruz. Sonuçta artık çok etkili tedavi yöntemlerimiz var.
Artritler sıklıkla eklemlerde ağrıyla kendini gösteriyor.
Artrit eklemleri etkileyen hastalıklara genel olarak verilen isimdir aslında ama e, kızarıklık, şişlik, hareket bozukluğuna e, ve şiddetli ağrılara sebep olabilen bir durum. Bazı hastalıkların aslında artritin kendisi bir hastalık değildir de bazı hastalıkların bulgusudur.
Etlik Şehir Hastanesi Klinik Eğitim ve İdari Sorumlusu Doçent Doktor Melih Pamukcu, artritin en yaygın görülen tiplerini sıraladı.
Halk arasında kireçleme olarak bilinen osteoartrit ve iltihaplı romatizmalar arasında, iltihaplı eklem e, romatizmalar arasında en sık görülen romatoid artrittir. Bizim toplumumuzda da dünya ile benzer oranda en sık görülen bu ikisi. Bu osteoartrit dediğimiz e, inflamatuar olmayan, iltihabi olmayan e, yaşa bağlı kireçleme durumu ileri yaş grubu hastaları, yüzde altmış beş yaş üstü hastaların yaklaşık yüzde doksan doksan beşini etkileyen bir hastalık grubu.
Artritlerin kadınlarda daha sık görüldüğünü ifade eden Pamukcu, romatolojik hastalıklarda genetik yatkınlıkla beraber çevresel faktörlerin de etkili olduğunu söyledi.
Genetik yatkınlıkla beraber çevresel faktörler olarak söyleniyor. Artrit geliştiren hastalıkların en ciddi sıkıntısı ilerleyen dönemlerde kalıcı sakatlıklara sebep olması ve bu kalıcı sakatlıkların ya da artritin kendisinin kişide depresyona, anksiyete bozukluğuna, iş gücü kaybına sebep olması. Dolayısıyla buna yönelik olarak çok fazla tedavi çalışmaları yapılıyor ve son yıllarda çok ciddi gelişmeler var. Artık biz kronik artrit hastalarıyla bu yeni tedavi yöntemleri sırasında çok etkili bir şekilde, sonrasında çok etkili bir şekilde mücadele edebiliyoruz ve
Gut artriti gibi metabolizma etkisiyle geçen romatizmalardaysa diyet listesine uyulmasının gerekliliğini vurguladı.